Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim, ben iyiyim. Bugünkü videomda sizlere bisküvili iki renkli puding yapacağım. O kadar pratik ve kolay bir tarif ki öğrenciler, talebeler bile yapabilir. Bunun için malzemeler: süt var orada. 500 mililitre süt kullanacağım. Onun için burada ölçtüm 500 mililitre. Bisküvi var, yeterince koyacağım. 2 paket hazır puding var, vanilyalı. Sade olabilir. Siz isterseniz kendiniz yapabilirsiniz nişastayla. Bir bardak şeker var bu. Beyaz puding için sütle hazırlayacağım. Bir de kırmızı, üzerine kırmızı puding koymak için de nar suyundan faydalanacağım. Bu benim nar suyu %100 sıkılmış. Biraz ekşi oluyor ama güzel oluyor. Mayhoş bir tadı oluyor pudingin. Süslemek için orada şekerlemem var. Ve burada da bir bardak, yarım bardak kadar şeker var. Bu beyaz puding için, bu da narlı olan puding için yarım bardak şeker. Evet arkadaşlar. Siz isterseniz bisküvi koymayabilirsiniz. İki renkli olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle arasına bisküvi parçacıkları koyacağım. Elimle parçalayıp da daha bir güzel lezzet oluyor diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin tercihi. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 500 mililitre burada yağlı sütüm var. Bir paket pudingi boşaltacağım ve şekeri boşaltıp burada karıştırıp tencereye ekleyeceğim. Evet, puding tozumu ekliyorum. Şekeri de ekliyorum. Ve burada birazcık bunları böyle eritiyorum içinde. Yoksa topak topak oluyor tencerede pişerken. Ve tencereye ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi güzelce çırptım. Böyle. Türkiye'deki pudinglerin içinde şeker var mı bilmiyorum ama buradakilerin içinde şeker yok. Sadece nişasta var. Eğer Türkiye'dekilerin içinde şeker varsa siz şeker eklemeyin arkadaşlar. Tenceremi boşaltıyorum ve pişirmeye bırakacağım. Yani karıştırarak pişireceğim. Tabii ki bırakmayacağız. Yoksa altı tutabilir. Bu şekilde karıştırarak pişireceğim.
Çok hafif, lezzetli, kilo aldırmayan bir tatlı oluyor. Sütlü tatlıların içinde en sevdiğimiz pudingli tatlılar bence. Evet, karıştırarak pişirelim arkadaşlar. Eğer bir dakika bile, bir saniye bile bırakırsanız altı yanar, tutuşur. Yani pudinginiz yanık kokulu olabilir. O da tabii ki yenmez, çöpe gider. Bu şekilde koyulaşasıya kadar pişireceğim. Sonra da burada kaplarım var. Onların içine boşaltacağım. Zaten aşama aşama göreceksiniz. Çırpıcıyı bıraktım. Şimdi tahta kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Çünkü tahta kaşıkla karıştırırken koyulaştığını daha çok hissedebiliyorsunuz. Henüz daha koyulaşmadı. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Koyulaşmaya başladı. Pıt pıt atıyor. Bakın. Bu arada aklıma geldi, bir fikir vermek istedim. Eğer isterseniz içine bir paket böyle krema katabilirsiniz. Ama ben katmayacağım. Çok kalorili, yağlı olmasın diye. Ama katarsanız enfes olur. Yani lezzetine lezzet katarsınız. Evet, görüyorsunuz değil mi? Koyulaşmaya başladı. Biraz daha pıt pıt atsın. Şuradaki formlarıma dökeceğim, paylaştıracağım. Hazırladığım pudingi buradaki kaba döküp bundan dökmesi kolay olur diye böyle yapacağım. Koyuluğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Zaten soğuyunca daha da kıvam alacaktır puding.
Evet, böyle buharlaşmadan dökeyim. Hepsini paylaştıracağım. Üzerine zaten narlı puding sos gelecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde ufak ufak elimle kırdım. Şimdi pudinglerin içine koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi bisküvileri de üzerine koydum pudinglerin. Şimdi ne yapıyoruz? Narlı puding pişirmeye başlıyoruz. Evet, narlı puding için ne gerekliydi? Şurada nar suyumuz var, puding tozumuz var. Bir paket, bir bardak şeker. Yani tam bardak değil de yarım bardak kadar şeker var. Bunu da deminki yaptığım gibi dökeceğim. Bunu ben ölçtüm. 500 gram geldi. Şişenin geri kalanı bir bardak falan çıktı. Onu da ben içtim. 500 milimetre nar suyu, siz istediğiniz nar suyu ya da kiraz suyu, vişne suyu, herhangi bir meyve suyu, portakal suyu kullanıp böyle bir puding hazırlayabilirsiniz. Ve puding tozu. Ah Serap, bir de dökmeden yapsan. <laughs> Bir bardak da şeker. Evet, burada biraz bunlar topak topak olmasın diye çırpacağım. Vallahi ne güzel nar koktu. Nar suyu koktu. Nar suyu çok vitaminli. Özellikle kadınların içmesini tavsiye ediyorum. Kadın hastalıklarına çok iyi geliyor. Sağlık için vitaminli. Nar kendisini yemek de çok tabii ki vitaminli. Nar suyu da çok vitaminli. Tavsiye ediyorum yani. Bol bol C vitamini var narda.
Evet, şimdi eridi, bakıyorum erimiş. Tencereye koyup pişirmeye alacağım. Şimdi tencereyi boşaltıyorum. Ve pişmesi için devamlı karıştırmamız gerekiyor. Rengi neden böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü narın rengi böyle olduğu için. Organik nar suyu benim aldığım böyle bio olanlardan. Bazı nar sularında katkı maddeleri, boyalar falan oluyor. Onların rengi daha kırmızı oluyor. Bu doğal organik olduğu için rengi böyle, yani direkt sıkılmış bir nar suyu. Ve karıştırarak kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Yani benim ocağımın derecesi 3, ben 2,5'ta falan kısık ateşte pişiriyorum. Tabii karıştırmayı hiç bırakmayın, tutmasın altı. Daha sonra bu piştikten sonra buradaki bisküvili pudinglerin üzerine dökeceğim. Evet, gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Biraz daha fokurdasın, pıtır pıtır yapsın. Kenara alacağım. Evet, gördüğünüz gibi kaynadı, pıtır pıtır ediyor. Şimdi bunların üzerine dökeceğiz. Bunun içine boşaltayım. Buradan boşaltması daha kolay oluyor. Ve üzerlerine paylaştıralım. Nasıl görünüyor? Harika değil mi? Soğutup mis gibi yeriz.
Ve gördüğünüz gibi tatlılarım hazır. Pudinglerim nasıl görünüyor? Ve masayı ben hazırladım. Pudinglerimi de süsledim gördüğünüz gibi. Nasıl görünüyor? Harika. Yeme de yanında yat yani. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini de açarsanız diğer videolardan haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Mutlulukla kalın.